Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz ve yapacağız. Arkadaşlar durun. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ems. Benim arkadaşlar. Arkadaşlar Daryl hemen yener. Arkadaşlar zormuş biraz. Oh. Arkadaşlar böyle yaparlar. Arkadaşlar önde kaldı. Yine. Arkadaşlar ve maç bitti. Arkadaşlar haritayı değiştiriyorum. Tek hesaplaşma yaptım. Karakterimi Dynamike yapacağım. Nerede? Burada. Arkadaşlar şeylerini seçmeyi unutma aksesuarlarını. Arkadaşlar benim için sorun değil zıplamalıysa. Arkadaşlar yenildim. Arkadaşlar ne seçeceğimi biliyorum ya. Çok kolay öldüremez bu karakteri. Arkadaşlar çok zor bir karakter gibi. Arkadaşlar şöyle koyalım, koyalım. Bitti. Bu kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar durun. Bir şeye bakacaktım. Bekliyorum arkadaşlar seçsin diye. Seçiyor gibi yapıyorum arkadaşlar. Siz de like atmayı unutmayın. 3 dakika oldu. Arkadaşlar ben öldüreceğim bot gibi. <laughs> Burada değilmiş arkadaşlar. Hemen ortaya gidiyorum arkadaşlar. Of arkadaşlar, Edgar tam öldürür.
Let's play.
Oh arkadaşlar, yanacağım şimdi. Atlasın arkadaşlar, ben onu göstereceğim. Arkadaşlar. Böyle yaparlar arkadaşlar işte. Benim proluğumu gördünüz mü arkadaşlar? Orada. Arkadaşlar videomuz bitti. Sağda ve solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Abone olup like atmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.